Endişelenme. Denizde çok daha fazla balık var. Bunu bilmiyorsun. Yine aptalca bir şey yapıyor değil mi? Ne yapıyor biliyor musun? Teşekkürler. Havalı. Kötü. Bekle.
Tamam, hadi gidelim.
Gravity on.
Ne? Ne? Peki şu an nasıl gidiyor?
Bilmiyorum.
Bir fikrim var. Şuna baksana, çimlerle gerçekten iyi bir iş çıkarmış.
Bu işaret.
Ha? Gerçekten mi? Matt? Hey Matt. Senden nefret etmiyorum. Hayır, demek istediğim. Oh adamım. Matt, senden nefret etmediğimi söylediğimi hatırlıyor musun?
Evet.
Yalan söyledim. Figürler. Vay be. Lüzumsuzluğun ve aptallığın bu kadar alakalı olduğunu kim bilebilirdi ki? Biliyorum. Yep. <laughs> Daha çok kaçırmalıyız. Aa, çocuklar, size düşecek gibi hissediyor musunuz? Tamam, geri alıyorum. Daha fazla kaçırılmak istemiyorum. Çok sarhoşum. Hey Matt, haklıydın. Evet. Neden bahsediyorsun? Pencereyi kapatmamı yardım et yoksa öleceğim. Neden sürekli cina yapıyorsun?
Sonra deniz.
Sakın o kapıyı açma!
Universal Interactive sunar. Vicarious Visions'tan turbo şarjlı bir fantazi. Kendini toparla. Crash Nitro Kart 2. Beni gördüğüne şaşırttın mı Crash? Yükündeki pireler gibi ben de geri gelmeye devam ediyorum. 3 yılımı donmuş Antarktika çöllerinde tek başıma geçirdim. Ve seni çok özledim. Ve bu yüzden doğum günü partisine benzer küçük bir toplantı düzenledim. Ama tam tersi. Ve bak, bütün arkadaşların burada. Sen o kadar popülersin ki. Hadi hediyeleri dağıtmaya başlayalım. <laughs> Bu karışık kemirgenlerden sonsuza dek kurtulmamız sadece an meselesi. <laughs>
Pasadena, Really? Kapı olmadan önce çok kısa bir zamanımız var. Daha fazla yarışçı bulmalıyız. Aranızda tüm zamanların en büyük yarışına meydan okuyacak bir salak yok mu? Bunun anlamı nedir? Kimin uğraştığın hakkında hiçbir fikrin var mı?
Dünyaca ünlü kötü diyor doktor ya Preview Cortex. Tüm oyunlarında sahibim.
Ada bir an için sanırım her şey Wonkular için bitmişti. Ama en sevdiğim video oyunu karakterlerini gördüğümde parmaklarım sevinçle karıncalanıyor.
İstediğin kadar karıncalan. Dünya hakimiyetiyle randevum var.
<laughs> Ben güç elmaslarımı kurtarmak için daha fazla yarışçıya ihtiyacım var. Tüm elmasları kim alırsa parkımın mülkiyetini kazanır. Bak, siyah güç elmasım bile gitti. Belki de ikimizin cevabı da budur. Bu dengesiz tema parkı yeni bir tohum ekmemiz için yerinde bir zemindir. Kurtulun!
Yeni bir uğursuz üs. Yiyebileceğimiz bir sürü çuro ve ben de kurtlardan aynı zamanda kurtulabilirim. Yani kazanırsam eğlence şirketin tapusunu bana mı vereceksin? Hiçbir soru sormayacak mısın?
Kutsal Kanoli! Bu şey de ne böyle?
Aa, o benim neşeli park maskotum. Willy Wonka Cheeks.
Pekala Von Clutch. Nereden başlıyoruz?
Lanet! Bazı uğursuz güçler benim planlarımı mahvediyor. Lanet, lanet, lanet!
Wumpa Whip mi?
Var.
Manyak saçma saçma saçma. Kim Wumpa Whip içer ki? O sensin. Willy, Neşeli Park maskotum. Sakın konuşma benimle. Ben seni duymuyorum. Hiçbir şey benim duymamı sağlayamaz.
Sen olduğunu kanıtlıyor.
Aa, ay, çabuk. Onu durdurmalıyız. Çok az zamanımız kaldı. Kaput olmadan önce siyah güç elmasımı geri almalıyım. Rokete!
Kalkış. Reddedildi. Kalkış. Reddedildi. Kalkış.
Hadi hadi, bunu bana yapma.
Kalkış. Reddedildi.
Hey, sen kime ekşi diyorsun böyle?
Bu arkaya çevkilen Bandicoot yine planlarımı bozmayı başardı. Ama artık köşeye sıkıştı var.
Eğlenmeyi bırak. Yok edin onları. Tavuktan nefret ediyorum. Geri döneceğiz Crash Bandicoot.
<laughs> O çok kötü.
Wow! Ah du Liebe! Harika hissediyorum. Crash, oğlum, her şey sana ait. Dankeschön. Bütün bandikutlara ömür boyu giriş. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip. Vay be, burası kesinlikle sıkıcı.
Oğlum, bu barış tüm gerçek savaşçıların uğruna çabaladığı şeydir.
Ganon'un neyin peşinde olduğunu merak ediyorum. Majesteleri, Ganon ve yardakçıları Kore'de adasını ele geçirdi.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Burada yazıyor. Ganon'u sadece Link durdurabilir. Harika, eşyalarımı alacağım. Ama zamanımız yok. Kılıcın yeter. Bir öpücüğe ne der şans için? Şaka yapıyor olmalısın. Skodara, biz gittik. Vay be, bu kafalar da ne? Bunlar kötülüğün yüzleri. Her birini fethetmeliyiz. Sanırım gitsem iyi olacak. İşte bu harita. Nereye gitmek istiyorsun?
Prensesin bizi pikniğe davet etmesi ne hoş değil mi Luigi? Umarım bol bol spagetti yapmıştır. Luigi bak. Bu Bowser'lar. Sevgili sinir bozucu tesisatçılar, Kumpalikler ve ben Mantar Krallığı'nı devraldık. Prenses artık benim yeni kupa otelimden birinin daimi konuğu. Yapabilirsen onu bulmaya cesaret ediyorum. Prensesi bulmalıyız. Ve sen de bize yardım etmelisin. Otellerde nasıl geçeceğinize dair talimatlara ihtiyacınız varsa lütfen ekteki talimat kitaplarına bakın.
<laughs> Vay be, sen tam bir harikaydın. Harika mıydım diyene bak, asıl sen harikaydın. İyi ki varımızı yoğumuzu bu reklama yatırmışız.
Kardeşim.
Reklam değil ki bu. Bir sanat filmi. Aksanlar konusunda şey biraz abartı mı? Oh peki, öyle diyorsan öyledir. Kayıp mı oldun? Korkuyor musun? Kafan mı karıştı?
Beni şaşırtmaktan asla vazgeçmiyorsun Mavi Kirpi. Kapsül uzayda patladığını sanıyorum.
Ne söyleyebilirim ki? Ben zor ölürüm. Beni gerçekten kurtardığını biliyorsun.
Bu bir kaos zümrüdü, değil mi? Ancak sahte bir zümrütle kaos zümrüdü evcilleştirmenin hiçbir yolu yoktur. Yani sen de benim gibi görünmekten çok daha fazlasını Mavi Kirpi. Sen nesin?
Ben sadece maceraları seven bir adamım. Ben Kirpi Sonic.
Anlıyorum ama yaşamana izin veremem. Maceracı günlerimiz sona eriyor.
Ateş! Seni küçük. Hiçbir yere gitmiyorsun. Ha? Ya! Eyvah! Gitme vakti. Bas bas bas! İnsan Sonic! Üzgünüm. Cidden bak, bana yumuşak davran. Yeni bir sayfa açarım, yemin ederim. Sadece bana bir şans ver.
Bunu kırmak zorunda kalmam. Ne?
Oo, bunun için uzun zamandır bekliyordum. Oo, ateş! Oo. Zafer! Parlak bir zafer! Tıpkı Gaye yazıtlarının önceden söylediği gibi. Gezegenin içine mühürlenmiş o canlı uyandı. Şimdi sadece gücünü ele geçirmem gerekiyor. Eggman'den sonunda gerçekleşecek. <laughs> Ah, Sonic, bu senin için güzel bir gün çıkmış. Elveda dostum.
Nihayet geldiniz. Sizleri bekliyordum. Benim ismim Madara Masuko. Sizleri görevlendirmek istiyorum. Göreviniz bir uçak soygunu durdurmak. Sizleri seçmemin sebebi Squid Game'i yok ettiniz. Yani sizlere güveniyorum. Bunların hepsini bana San söyledi. Dodo, YNS, siz sivil taklidi yapacaksınız. Ani bir şey olursa müdahale edin. Emremen, sen pilotun yanında duracaksın ve onu koruyacaksın.
Bu evrensel kral da kim? Emre ve dostlarını ne bekliyor? Hepsini yakında göreceğiz.
Demek festivaller bu üç çocuğa yenilmiş ha? Çok yazık. Bir de evrendeki en iyi uzaylı ırkıyız diye övünür dururlardı. Pardon, elimden kaçmış. <laughs> Ben kara büyü ustasıyım. Bu seni ölene kadar burada tutar. Pekala. Bir tanesi gitti, geriye iki tane kaldı. Oh, şu işe bak. Biri yanıma geldi direkt. Kendine fazla güveniyorsun evlat. Sarı saçlı halin de olsan bile bana rakip değilsin. Ne yapıyor bu? Sadece saçımın rengini değiştirerek beni yenemezsin. Kendine fazla güveniyorsun seni küçük salak.
Çocuklar, üzgünüm. Sizin için bir teşekkür bile edemedim. Her neyse. Yardım fişeklerimi duyar duymaz toplayabildiğim kadar çok fişek topladım. Şimdi hava fişekleri patlatma zamanı. Roketleri yollama zamanı. Ha ha. Ne oldu ha? Amerikan bilim karşısında hiçbir şansın yok. Nasıl yani? Bu da ne? Aa!
Hala devam ediyor. Ah tanrım, yoruldum ya. Aa, demek çok az kaldı. Galiba dışarıda bir takım olaylar var.
Hücum efendim.
Pekala, her şey bittiyse yavaştan harekete geçiyorum. Arkamdan vurmak ha. Ne kadar basit. Beni özlediniz mi millet? Lisa Mataramasuka burada. Aslına bakarsanız ne olduğunu ben de tam anlamadım. Ama bundan yaklaşık bir yıl önce uzaylıları yendiğiniz zaman uzaylıların kan örneklerini almıştık. Kan örneklerinde değişik bir şey bulduk. Bu kanı cansız bir tavşana enjekte ettiğimizde tavşan adeta canlanmıştı. O gün yakında bir tesisten yardım sinyali almıştım. Ve ben de önlem amaçlı kanı kendime enjekte ettim. Sonra da patlama esnasında ağır yaralar almama rağmen hayattayım. Sonra da vücuduma mekanik geliştirmeler yaptıktan sonra bu hale getirdim. Bu arada size bu büyük buluşu yapmamızı sağladığınız için teşekkür ederiz. Bunu ufak bir teşekkür hediyesi olarak kabul edin lütfen. Evet, onu size özel yaptım. O yüzden sizinle getirdim.
Oo, burada son bir insan bırakmıştım. Neyse, onu da öldüreyim ve çığlıklarını duyarım. Ha? Sen de kimsin be? O zaman geber. Yakaladım seni. Ha! Beni küçük görme la.
Dondurmacı! Nefis mi nefis dondurma bu havada çok iyi gider.
Hey sen.
Buyur abicim, nasıl yardım edebilirim?
Şu üç kişiyi gördün mü?
Galiba gördüm. Tam da şu tarafta.
Ah, acınası kadın. Kendini gerçekten güçlü sanıp bana karşı çıkmaya çalıştı. Bu lanet olası insanlardan gerçekten tiksiniyorum. Ah, benim olan şeyi geri aldığıma göre artık eski rahatlığıma geri dönebilirim. Ah, gerçekten hala bana karşı gelmeye mi çalışıyorsun? Bacakların koptu be kadın. Artık daha ne yapabilirsin ki? Böyle yaparak adını daha çok lekeliyorsun. Belki sonra cehennemde görüşmek üzere Sally.
Merhaba efendim, ekonomi iyi mi sizce?
Ekonomi iyi.
Sonunda hepsinden kurtulduk. Soyları tükendi. Zafer artık bizim. Hayır, bu gerçek. Hem de hayal edebildiğin her şey kadar gerçek. Arkanı toplamak için değil, Chaos Zümrütleri için buradayım biliyorsun. Biliyorsun, senin arkanı kollamaya gelmedim. Kaos Zümrütleri için buradayım. Demek tüm bu tantananın arkasındaki şahıs sensin ha? <laughs> Karşımda kim var biliyor musun? Ben nihai yaşam formuyum. Kendi aptallığını kabul etmeye hazır mısın? Ah!
Ah, evet, Güney Adası. Güneş her zaman parlar ve Meltem'in güzel olduğu parlak bir yer. Ve bir sebepten ötürü buraya gelen her pilot uçaklarını çarpıyor. Her neyse, bunun hakkında daha sonra konuşabiliriz. Şimdi kendimi tanıtmama izin verin. Ama muhtemelen beni zaten biliyorsunuz. Dur. Ben Kirpi Son... Ah, her neyse. Sanırım hiç yaşamamış gibi davranacağım. Bu anı hiçbir şey bozamaz. Eggman'i tekrar ve tekrar düşündükten sonra ben bunu hak ettim. Çünkü son 5 aydır bu adaya neredeyse hiç kimse ziyaret etmedi. Belki sonunda Eggman yenilgisini kabul etti. Bu mavi fareyi kendisi bile yenemiyor. Bir daha asla ama asla kötü bir şey olmayacak. Bir dakika. Ne? Aa! Kendimi tehlikeye atıp bu korkutucu maceraya gitmeyeceğim. Hayır.
Ama Sonic.
Aa.
Sonic.
Hayır. Bir bakalım. En büyük düşmanımızın daha büyük bir robotik hali. Bunun ne olmasını bekliyorum Tails? Metal Robotnik. Tails, bu Metal Robotnik. Sen Metal Robotnik'sin değil mi?
Evet, öyleyim.
Harika. Tam da aradığımız kişi. Acaba şu kötü işlere son veri... Aa!
Seni
Ha, şuna bak. Çok yavaşsın. Tamam, bu eğlenceli değil ama bizim bu robot jeneratörüne gitmem... Ah. Hızlı git, hızlı git, hızlı gitmem gerek. Buraya gel Tails. Aa! Onunla hala işimiz bitmedi. Bir kelime daha etme Tails. Şansımız varken buradan gidelim. Lütfen bana bizi görebildiğini söyleme. Bizi görüyor mu? Harika. O Toto topu şeyi hakkında şaka yapıyordun değil mi? Ah dostum. Hayır. Lütfen bunu bana yapma. O küçük su birikintisi olduğu yerde kalsın. Tamam ama hızlı olsak iyi olur. Yoksa robot jeneratörü o gün doğmadan sonra kendisini imha edecek. Ben neden senin arkadaşın? Oh, sonunda her şey sona erdi. Robot jeneratör durdu. Robot polis güvende. Artık eve gidebilir. O şey de ne? Knuckles, iyi misin? Oh, iyi. Sus Tails. Sen de kimsin? Robot jeneratörün içinde olan sendin demek. Ah.
Birazcık kısa süreli bir geri dönüştü. Ama buna alışabilirim. Ay! Ah! Ah! Peki, bu seferki planın ne? Dünyayı fethetmek mi?
Bu sefer dünyayı yok etmeyi düşünüyorum.
Bu sefer planlarını biraz değiştirmişsin. İyi ama hala bunun olmasına izin veremem.